Herkese merhabalar. Bu videomun konusu ve başlığı Cansu Özbay ve İzmir Spor Kültürü başlığını taşıyor. Bu videomda milli pasörümüz Cansu Özbay'ın açıklamalarından yola çıkarak İzmir'deki voleybol kültürünü yorumlayacağım. Filenin Sultanları'nın İzmirli pasörü Cansu Özbay, Paris Olimpiyatlarından sonra ilk röportajını İzmir gazetelerinden biri olan Yeni Asır gazetesine verdi. Bu röportajda Cansu spor yaşamını bitirdikten sonra İzmir'de bir kulüp kurma projesi olduğunu belirtmiş ve demiş ki, bu kentte İzmir'de büyüyüp yetişen bir sporcuyum ve son dönemde İzmir'den çıkıp başarılı olan bir voleybolcu yok. Bu misyonu üzerimde taşıyorum. Cansu Özbay Akademi isimli bir kulüp kurma niyetim var. Voleybolu bıraktıktan sonra yeni yetenekleri keşfetmek, onların yolunu açmak istiyorum. Onlara bir şeyler katmayı hayal ediyorum. Yeni Cansular yetiştirmeyi planlıyorum. İzmir kadını da hem kişilik olarak hem de fiziksel, genetik olarak voleybola, spora müsait demiş. Şimdi Cansu Özbay çok önemli konulara değinmiş. Bunu yorumlamamız gerekiyor psikososyolojik açıdan. Öncelikle Cansu Özbay son dönemde İzmir'den çıkıp başarılı olan bir voleybolcu yok demiş. Bu misyonu üzerimde taşıyorum. Cansu Özbay Akademi isimli bir kulüp kurma niyetim var demiş. Cansu Özbay Akademi. Şimdi bu şekilde konuşarak Cansu İzmir'de voleybola, özellikle kadın voleyboluna yatırım yapan Karşıyaka, Göztepe, Arkas, Altınordu, Gelişim Koleji, Rota Koleji, İzmirspor kulüpleri gibi kulüplere gönderme yapmış. Yani son dönemde İzmir'de çıkıp en üst düzeyde oynayan, başarılı olan voleybolcu yok demiş. Aynı zamanda Cansu kişilikten bahsetmiş. İzmir kadını kişilik olarak hem fiziksel hem de genetik olarak voleybola müsait demiş. Kişilik bir insan özelliği olarak ikiye ayrılır. Doğuştan gelen huy, diğer bir ismiyle mizaç, bir de sonradan öğrenmeyle kazanılan karakter. Şimdi bu karakter spor karakteri, sporda karakter geliştirme, mental eğitimle bağlantılı ve sporun psikososyolojik konularını, bilgilerini, kavramlarını, kuramlarını öğrenmek ve bunları uygulamakla bağlantılı. Dolayısıyla 2005-2006 sezonunda, daha sonra 2009-2010 sezonunda Sultanlar Ligi'nde yer alan Dio Karşıyaka kadın voleybol takımına mental destek verdim. 2006-2007 sezonunda Sultanlar Ligi'nde Kocaeli Polisan Değirmen Spor'da İzmirli voleybolcularla çalıştım. Ve uzun zamandır, çok uzun zamandır, yani yaklaşık 20 yıldır da birebir çalıştığım İzmirli voleybolcular var. Dolayısıyla bu deneyimlerime ve İzmir'deki voleybolla ilgili gözlemlerime dayanarak öncelikle Cansu Özbay'a hak veriyorum. Onun söylediklerine katılıyorum. Son dönemde İzmir'de çıkıp üst seviyede, en üst seviyede oynayan, milli takımda oynayan, A millide oynayan bir voleybolcunun olmamasının nedenlerinden biri voleybolda İzmir kulüplerinin ve sporcularının mental eğitime önem vermemesidir. Yani altyapıda, üst yapıda voleybolcuların ve antrenörlerin çoğu İzmir'de, hepsi demiyorum çoğu, sporda psikososyolojik bilgiler açısından cahil. Yeterli bilgileri yok. Akıl yürütme düzeyleri, voleybolla ilgili yaratıcı düşünme, eleştirel düşünme, sorun çözme becerileri çok zayıf. Dolayısıyla İzmir aslında baktığımızda sadece voleybolda değil, tüm spor dallarında kültürel bir çöl. Yani İzmir, şuraya da yazdım, sporda kültürel bir çöl. Ayrıca İzmir'de yaygın bir kent kültürü var. İzmir'de bu kent kültüründen biraz bahsedeceğim. Lisansta kent sosyolojisi adında bir ders görmüştük. Şöyle kitabı da göstereyim. Kaynak kitaplarımızdan, okuduğumuz kitaplardan bir tanesi ki şimdi sosyoloji profesörü olan Hüseyin Bal da benim yüksek lisans tez danışmanımdı. Futbolcuların profesyonellik anlayışları, mentalite, zihniyet anlayışını çalışmıştık. Kent sosyolojisi adında bir ders görmüştük. Dolayısıyla İzmir'de yaygın bir kent kültürü var ve bu yaygın olan kent kültürünün özellikleri şunlar: disiplinden uzaklaşacak kadar rahatlığın olması. Bunun yanında İzmir'de yaşayan insanlar arasında gittikçe yaygınlaşan bencillik ve düşüncesizlik. İzmir'de yaşayan her insanda bu özellik yok ama çoğu insanda bu özellik ne yazık ki var. Yani İzmir kent kültürünü şurada gördüğünüz gibi üçe ayırabiliriz. Disiplin zayıf, bencillik ve düşüncesizlik yaygın. Dolayısıyla şöyle bir ifadede bulunmak istiyorum. Bundan 20-30 yıl önce, hatta benim çocukluğumda farklı bir İzmir kültürü vardı. Buna bir örnek vermek istiyorum. Ege Üniversitesi Sosyoloji Bölümünden emekli olan Profesör Ercan Tatlıdil 2009 yılında, yani bundan 15 yıl önce yazdığı bir bilimsel makale var Ercan Hoca'nın. Kent ve kentli kimliği İzmir örneği başlığını taşıyor bu makale. Kent ve kentli kimliği İzmir örneği. Bu makalede Ercan Tatlıdil şunu yazmış. İzmir gibi günümüzün tarihi birikimiyle ön plana çıkan kentler, yaşam alanlarında üretmiş olduğu kültürel birikimlerle kentli kimliğini taşıyan bireyleri oluşturmaktadır. Edilgen konumdan etkin konuma geçen yurttaşlık kimliğiyle kentlilik kimliği özdeşleşmektedir demiş Ercan Hoca. Fakat aradan geçen her yıl İzmir'in bu yazılan özelliklerini olumsuz anlamda değiştiriyor. Bunun nedenleri bu videomun konusu olmadı ve uzun süreci için bu nedenleri değinmek istemiyorum. Belki başka bir video konusu yaparım. Fakat burada Ercan Hoca'nın söylediği gibi kültürel birikimlerle üretmiş olduğu diyor. Sporda Cansu Özbay da bunu söylüyor. En üst düzeyde voleybolcu üretmiyor İzmir. İşte üretmemesi nedenini ben kendi çalışma alanımdan size aktarıyorum. Bunun başka nedenleri de olabilir. Tesis yetersizliği veya başka nedenleri de ortaya konulabilir. Fakat mental anlamda sporun psikososyolojik boyutları ile ilgili İzmir adeta kültürel bir çöl. Dolayısıyla bencillik, düşüncesizlik ve disiplin eksikliği nedeniyle spora profesyonel tutumun zayıflığı İzmir'de çok bariz şekilde gözleniyor. Kadın voleybolunda da gözleniyor. Mental destek verdiğim diğer branşlar olan futbol, basketbol ve teniste de bu İzmir'de gözleniyor, yaşanıyor ve İzmir kent nüfusu bakımından ülkemizin 3. büyük şehri olmasına rağmen spor kültürü açısından sıralamada çok çok geride. Ankara ve İstanbul'un çok çok uzağında. Ankara ve İstanbul'la İzmir'i ne yazık ki spor kültürü açısından karşılaştıramayız. Bu nedenle İzmir'deki spor insanları kent kültürünün dezavantajlarını bilerek acilen kendilerini sporda psikososyolojik açıdan geliştirmek için mental eğitime odaklamaları gerekir. Bu konuda İzmir'de herkese hizmet ediyorum ve yeni hizmetlere de hazırım, açığım, bana ulaşabilirsiniz. Dolayısıyla Cansu Özbay'ın açıklamalarını özetlersek, profesyonel kariyerimi bıraktıktan sonra Cansu Özbay Akademi isimli İzmir'de bir kent spor kulübü kurmak istiyorum. İzmir kentinde en üst düzeyde oynayan voleybolcular son zamanlarda yetişmiyor demişti Cansu ve bu şekilde yola çıkarak İzmir'de kent kültürünün 3 özelliğini ortaya koydum. Disiplin zayıf, bencillik ve düşüncesizlik yaygın. Tabii bu her İzmirli için geçerli değil. Bunu tekrar vurgulamak istiyorum. İzmir sporda adeta kültürel bir çöle döndü. Mental eğitim ve psikososyolojik açıdan İzmirli spor insanların kendilerini geliştirmesi gerekiyor. Ve Cansu Özbay kişilikten bahsetmişti. Kişilik de doğuştan gelen içe dönük, dışa dönük gibi özellikleri taşıyan huy ve mizaç ile karakter, kurallara uyma, sporun doğasının gereklerini yapma, profesyonellerin doğasının gereklerini yapma ve bunu yapmak için de psikososyolojik açıdan bilgi edinmek gerekir diye özetlemiştik. Ve sloganımız neydi? Mental destek şart. Aynı zamanda psikososyal açıdan Türkiye'de ilk olan psikososyal açıdan voleybol adlı kitabımız, psikososyal açıdan tenis adlı kitabımız, psikososyal açıdan basketbol adlı kitabımız ve futbol yazılarını içeren Mental Destek Şart adlı kitabımdan da bu şekilde sizlere göstermek istedim. Dolayısıyla İzmir'de inşallah önümüzdeki günlerde Ankara ve İstanbul ve diğer illerle yarışacak şekilde gelişmiş spor kültürünün özelliklere şahit oluruz. Bir başka videoda yeni bir konuyla buluşmak üzere. İyi günler diliyorum. Hoşça kalın.